Genelde şu an salonlarda yapılan modeller olacak. Hani şov tarzı ben hiçbir zaman eğitim vermem, vermiyorum. Ben bir eğitmenim. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Bir veririm, on tane alıp salonunuza götürürsünüz. Müşterilerinize verip para alırsınız. Onun için e, bu, bunun tekrarı YouTube kanalımda da yayınlanacak. Ayşe Doğan Fatih Alımcı YouTube kanalına abone olduğunuz zaman orada bütün detayları ben her zaman veriyorum. Önümüz kış, pratik bir tane e, bindallı modeli yapacağım. Kına başı çok kolay, çok pratik. Fazla zaman kaybı olmasın diye ben alt zeminimi hazırladım. Kadife kumaş, likralı esnek kadife kumaştır bunun adı. Daha incesi de vardır ee, ve bir tık kalını da vardır. Müşteri e, sorduğu zaman incesini mutlaka isteyin, daha rahat oluyor. Şu şekil e, ben hazır olsun diye yarım metreden az e, kestim. Tam orta kısmını katladım. Şuradan buraya kadar bir dikiş attım. Bu arada ekip arkadaşım Fatih Alımcı'ma bir alkış istiyorum. Çünkü gerçekten o benim sağ kolum. Biz beraber bir bütünüz. Her yerde beraber eğitimlerde varız. Ben ona asistanlık yapıyorum, o bana yapıyor. Böyle birbirimizi tamamlıyoruz. Ortadan diktim. Bunu hayal iplikle de dikebilirsiniz. Misine ipiyle görünmesin. Ben normal iple de diktim. Tam e, tepe noktam şu kısım. Tepe noktamı belirlemek için ben her zaman oraya böyle bir tane iğne atarım. Çaprazımın yönü belli olsun diye sonra o iğnemi alırım. Orta kısmında yerleştirdim. Şurayı da aynı şekilde diktim ki rahat olsun diye ama şöyle bir normal dikiş attım sadece. Ki rahat büzgü yapabileyim oraya. Kızımıza da bu arada bana mankenlik modellik yaptığı için teşekkür ederim. Ee, benim şov ekibinden Düzce'den gelen sevgili Tülay Anlar'ın kızı bu. Aynı zamanda meslektaşımızın geleceğin make-up artisti olacak inşallah. Bugün kınası var. Babası çok üzgün. <laughs> Kızını vermek istemiyormuş. Süper, evet. Aynı zamanda ben inanıyorum ki tacını verebileceğin şey. <laughs> Kesinlikle doğru adres Ebru'cuğum. Ben her zaman kılçık tabancayla çalışıyorum arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Çok rahat. Ee, kullanacağınız ölçü hiç e, yani tereddütsüz kullanacağınız, dikkat edeceğiniz ölçü sıfır nokta beş milimdir. Diğerleri olmuyor türbanda. Alacağınız ölçü sıfır nokta beş milim mikro kılçık dediniz mi yeterli. Çok rahat oluyor.
Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Bir metre yeterli geliyor. Tam ideal ölçü bir metre. Bunun eni zaten geniş olduğu için tam bir metreden bu model çok rahat oluyor. Bir de şöyle, eğer e, duvak kullanılmayacaksa bunu tamamen bitirebilirsiniz. Ama üzerine duvak, kimisi kadifenin duvağını getiriyor, kullanıyor. Kimisi de zaten bu bindalların kendi duvakları da var biliyorsunuz. Tacıyla beraber. Sadece onu da koydunuz mu yeterli gelir. Ve duvağımı da aynı şekil yarım metresini de, bunu yarım metrenin yarısını kullandım. Yani bir metre, bu yarım metredir elimdeki. O parçada yarım metrenin yarısıydı. Şu şekil diktim. Ölçü yanlarda standart aynı bıraktım. Duvağımı şu şekil tam tepe noktasına yerleştiriyorum. Burayı e, kılçık da atabilirsiniz veya gizli iğnelerle de tutturabilirsiniz. Topuzlarda nasıl firkete toka gözükmesini istemiyorsak mutlaka dikkat edeceğiniz e, hususlardan bir tanesi de iğnelerin de gözükmemesine dikkat ederseniz daha güzel olur. Bir de iğne kilitlemeyi herkes biliyor mu arkadaşlar? İğne kilitleme nedir? Kamera yakın alabilir mi? İğne kilitleme dediğimiz olay şöyle aldık. İğnemi çıkarttım. Ucu parmağıma geldiğini hissettiğim an batırıyorsun. Bu iğne orada taş gibi olur. Asla çıkmaz. Şu şekil iğneyi taktığınız zaman bu bir hatadır. Veya şöyle yapıyorlar. İki tane yapıyorlar ama ucu yine dışarıda oluyor. O da bir hatadır. İğnenin ucu asla dışarıda olmamalıdır. Kadife kumaşı göstereyim bir parçasını. Şöyle kesiyorsunuz. Üç parmak kadar. Yani beş santim. Bunu söndürüyoruz. Söndürdükten sonra istediğiniz gibi üzerinde model yapabilirsiniz. Söndürdükten sonra zemini düz yapıp üzerine şöyle çizik çizik drapeler dediğimiz topuzda yapılıyor ya, çizik. Türbanda da o çizikleri yapabilirsiniz. Söndürme tekniği de şudur.
Direkt kadife yuvarlanıyor. Örgü yapabilirsiniz bununla. Her şekil çok rahat model çıkartabilirsiniz. Yani türban biraz zaten hayal gücüdür. Şekil. Evet evet. Ben e, şu şekil bir örgü yaptım. Kıyafete hem uyum sağlasın diye. Dörtlü. Örgüyü sanırım herkes biliyor, yapıyordur. Saç örgüsü. Türbanda da aynı şekil örgü çok şık durur. Yüzünü çok kapatmayayım ben. Fatih Hocam şunu tutabilir misin? Aynı şekil bir, o örgünün bir tık küçüğünü yapıp da taç gibi de kullanabilirsiniz. Yani hayal gücü size kalmış bir şey arkadaşlar. Sade de yapabilirsiniz. Şuraya taç da yapabiliriz örgüden. Ve bunları ben kına başı olduğu zaman önceden istiyorum, hazırlıyorum. İnanın türban yapmak benim on dakikamı almıyor. Makyajda gelin otuz beş kırk dakika kalıyorsa e, türbanda on dakikada çıkıyor. Kaymasın diye şuraya silikon da e, damlatıp yapıştırabilirsiniz. Sıcak silikon. E, kadifede ben eğer o kumaşı tekrar kullanacaksa ben silikon kullanmıyorum. Ama eğer o kumaşı tekrar kullanmayacaksa silikon tavsiye ederim. Kullanabilirsiniz. Tamam.
Beğendiniz mi?